Fast Futbol'dan herkese merhabalar. Transfer gündemiyle birlikte sizlerleyiz. Turan hoş geldin.
Hoş bulduk Can. Herkese selamlar.
Transfer dönemi başladı. Çok hareketli saatler, dakikalar da başladı. Transfer gündemi gerçekten yanıyor. Turan'la bunu konuşacağız.
Evet.
Yorumlarınızı okuyoruz. Hepsini okuyoruz, emin olun. Çok güzel yorumlarınız var. Bu videodan itibaren elimizden geldiğince sizlerin isimlerinizle, nicklerinizle birlikte teşekkür etmek istedik. Buradan birkaç isim saymak istiyorum, izin verirseniz kısa kısa. Eray Karahancı, Emre Köroğlu, Tomi Durmaz, Filipa nickli arkadaşımız. Ahmet Orak ki Ahmet Orak Allah'ınıza kurban demiş. Ahmet Orak senin de Allah'ına kurban. Egemen Eroğlu, Onur Onur, Sadece Fener, Kurşun Şafak Akşit, sizin ciğerinizi yiyem demiş. Biz de senin ciğerini yiyek. <laughs> Sizin ciğerinizi yiyek diyoruz buradan. Burak Keçeci, çok var. Bugünlük bir de Erkan İlik. Hepinizi seviyoruz. Biz de size kurban olalım. Çok seviyoruz sizleri. Yorumlarınız bizi çok motive ediyor. Çok teşekkür ederiz. Bizi izleyen, destek veren herkese artık konuya giriyorum.
Evet, girelim konuya başlayalım.
Turan, hiç lafı uzatmayacağım çünkü seni dinlemek istiyoruz. Transfer dönemi başladı.
Evet.
Hangi mevkilere ihtiyacımız var? Önce onu sorayım, sonra isimlere girelim.
Tamam. Şimdi şöyle başlamak lazım. Fenerbahçe'nin şu anda üçlü savunmada oynasa, dörtlü savunmada oynasa temel eksiklikleri var. Dolayısıyla yönetim de bu konuda bir harekete geçecek. Harekat başlıyor. Transfer dönemi hızlanıyor artık gelişmeler. Biz de burada bütün gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bir önceki videoda en son Origi ile ilgili bilgileri vermiştik. O konuda da merak eden arkadaşlar bir önceki videoyu izleyebilir. O konuda bilgi alabilirsiniz. Son gelişmeleri orada paylaşmıştık. Fenerbahçe'nin iki tane bek, yani sağ bek ve sol bek, bir tane orta saha mevkisine, iki yönlü orta saha. Crespo'yu muhtemelen 6 olarak düşünüyorlar. Oraya bir 8 ihtiyacı var. Bir tane kanat forvet profilli bir kanat ve bir de santrafor istiyor Fenerbahçe. Yani totalde 2, 3, 4, 5 tane transfer istiyor. 5 tane mevkiye. Bu gitme ihtimali olan oyunculara göre artabilir, azalabilir ama istek ve planlama bu yönde ilerleyeceği söyleniliyor arkadaşlar. O yüzden bu mevkilerle ilgili transferler daha çok gündeme geleceğini buradan paylaşalım sizlerle.
Turan, önce gidecek oyunculardan bahsetmek istiyorum izin verirsen.
Evet.
Bu en değerli iki oyuncumuz bence. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Szalai ve Kim? Çok başarılılar, çok karakterler ve inanılmaz performans veriyorlar.
%100.
Teklif var mı? Varsa ne boyutta ve yönetimin, başkanın satma gibi bir düşüncesi var mı an itibariyle?
Şimdi bu konuyla ilgili şunu söylemek lazım. Son gelen önemli bir değer verdiğim kişiden son gelen bilgi var. Bu iki futbolcumuzla ilgili. %100 katılıyorum söylediklerine. Yani aslında satılmaması gereken, performansının yürekten oynayan, fazlasıyla gösteren, kalitesiyle bence ligin üstünde olan iki oyuncumuz var. En önemli iki oyuncumuz. Bu oyuncular için de tabii dolayısıyla bu kadar ön plana çıkmış oyuncularla ilgili de ilgiler ve teklifler var. Şimdi son gelen Kim Min Jae için söyleyeyim. Kim Min Jae için son gelen bilgi arkadaşlar. Fenerbahçe için Kim Min Jae'nin menajer tarafına, oyuncu tarafına 4 kulüpten sözlü olarak bir teklif geliyor. Yani sözlü temasa geçiyorlar Kim Min Jae'nin temsilcileriyle, menajerleriyle. Daha önce de izlemeye gelmişlerdi, temaslar olmuştu. Ama bu biraz da şey gibi, resmi teklifin bir adım öncesi gibi. Ve Fenerbahçe için şunu söylediler. 3 tane İngiliz takımı, bir tane Alman takımı. 4 takım Fenerbahçe için, Kim Min Jae için sözlü temasa geçmiş. Fenerbahçe'ye resmi teklif yapacaklarını bekliyoruz dediler. Önemli, güvendiğim bir kişiden aldığım bilgidir bu. Onu paylaşayım. Yani Kim Min Jae'nin ayrılma ihtimali yüksek. Hiç ayrılmasını istemeyeceğim bir oyuncu.
Hı.
Yani tabii değerini bulursa satılmalı kafasındayım ama yani eksiğini nasıl tamamlayacağız? Biliyorsun Can, yani biz yıllardır stoper tandemi konusunda bir türlü oturtamamıştık. Tam böyle oh be, yani iyi de bir hoca gelirse eğer oh be gerçekten rahat edeceğiz kafasına girmişken tam böyle en önemli iki oyuncumuza teklif var. Yani bu tandemi tekrar kurabilecek miyiz bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yani sattık diyelim şimdi kimi?
Ya çok üzücü olur. Dediğin gibi hep stoper aradık. Şimdi sol stoperimiz Szalai, sağ stoper Kim? İnanılmaz bir iki. Bu sezona denk gelmesi de üzücü. Hem o üzücü hem de transfer olma ihtimalleri çok üzücü ama bakalım ne olacak?
Evet.
Yani şu da var tabii, işin maddi boyutu da var ama tabii ben bir taraftar olarak şahsen gitmelerini istemem tabii.
Ya valla yani eğer yerini doldurabileceklerse tabii bu da futbol aklıyla oluyor. Yani iyi bir teknik ekip, nasıl bir planlama var onu göreceğiz önümüzdeki süreçte ama eğer bir yerini doldurma konusunda çalışmalar yapılıyorsa ve yeri doldurulacağına inanıyorsa sat, değerini bulursa satılmalı ama son maçlarda da görüyoruz. Yani rezil haldeki takımın tek ayakta kalan futbolcusu Kim Min Jae bana göre. Ve o yüzden de ciddi bir talibi var.
Bakalım ne olacak? Yönetim bence şimdi Allah yar işte Zayt'tır vesairedir. Onlar için konuştuk teklifler falan filan. O oradan olası bir satış olursa bu para yeter mi? Yoksa kimi satmayı da bunun içine koyarlar mı, bu paketin içine? Onu zaman gösterecek diyeyim. Kimle ilgili bunu söyleyeyim. Szalai konusuna gelecek olursak, Szalai ile ilgili burada daha önceki yayınlarda şunu söylemiştik. Kime daha fazla ilgi alaka var? Szalai'nin biraz performansı düştü. Yani bir nebze düştü. Dolayısıyla talipleri, bonservisleri biraz daha cimri yaklaşıyorlar diye. Szalai ile ilgili de son aldığımız bilgi, bunu da yakında bir iki üç güne falan medyadan duyarsınız arkadaşlar. Tottenham'ın Szalai için Fenerbahçe'ye fiyat sorduğu, yani Tottenham artık Fenerbahçe ile resmi pazarlıklara başlıyor diyebiliriz. Fiyat sormak öyledir. Yani fiyat sorar, Fenerbahçe der ki 25 istiyorum. Tottenham der ki 10 vereyim. Ondan sonra der ki 20 verin işte artık sonra ekstra. Tottenham der ki 15 vereyim. Bu pazarlıkların başlandığı anlamına gelir. Resmi olarak temasa geçilmesi. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Bunu da önümüzdeki günlerde duyarsınız, görürsünüz. Ünlü kişiler yazarlar, çizerler. 3-4 güne bütün medyada duyarsınız. Szalai için Tottenham dışında ilgilenen kulüpler de var. İtalyan kulüpleri de var. Özellikle Milan'ın ilgisi var. Tottenham'ın ilgisi var. Bunun dışında resmi teması olmayan 2-3 kulübün daha ilgisi olduğu söyleniyor. İsim vermediler. Ama hep böyle şey, ortalamanın üstü takımlar. Yani çok da bir 15-20 milyon verebilecek takımlar. Szalai, yani mesela kim mi Szalai mi? Ben sana öyle sorayım. Senden sordum, ben cevabımı. Hangisi mesela satılsa daha çok, daha az üzülürsün?
Daha az üzülürüm. Sadece şunu söyleyebilirim. Yani çok zor bir soru. Sol stoper olduğu için Szalai'yi tutardım herhalde. Bilmiyorum. Çok zor soru ama Szalai'yi tutardım herhalde sol ayaklı olduğu için.
Ya, aynı fikirdeyim. Yani %100 tutardım. Şimdi Kim çok önemli bir oyuncu. Ama şu var. Hem Kim'in yaşı biraz daha fazla. Hem aldığı maaş daha fazla. Hem de gerçekten dediğin gibi sol stoper bulmak çok daha zor. Bakalım yani bu iki oyuncudan ben birinin ayrılma ihtimalini yüksek görüyorum ya. Yani şu anki konjonktürde gelir olayıyla baktığımız zaman falan bence sanki biri gidecek gibi. Ama bakalım belki ekstra bir oyuncudan ekstra bir gelir sağlarız. İşte Allah yardır vesaire. Beklentinin üstünde bir bonservis alırız. O işte yapılacak transferlere yeter falan. İnşallah. Ama zannetmiyorum. Bence biri gidecek yani. Öyle düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Öngörüm bu.
Ki büyük ihtimalle öngörün gerçekleşecek Turan. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Bir de tabii bence şu da önemli. Yani normalde mesela şampiyonluğa gidiyor olsak belki de bu sezon satılmazlardı. Yani devre arası satılmazlardı.
%100.
Yönetimin hedefi acaba ne? Başkanın hedefi ne ya da kulübün hedefi ne? Şimdi baktığımız zaman şampiyonluk çok zor ama konferans ligi var. Onun dışında Türkiye Kupası hedefi var.
Evet.
Ben bir de bizi izleyen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize şunu sormak istiyorum. Yorumlara yazarlarsa çok mutlu olurum. Yani şu anda mesela Türkiye Kupası ve Konferans Ligi hedefimiz var ya. Bu sizin için ne kadar önemli? Önemli mi? Ya da önemliyse çok mesela önemsiyor musunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir de Turan, transferden devam edersek bizim zaten santrafor ihtiyacımız yıllardır var bence.
Evet.
Bilmiyorum, katılıyor musun?
Aynen. Maalesef.
Senin daha önce de anlattığın bir isim Tiquinho Soares.
Evet. Evet.
Yani o aynı böyle biraz Mitrovic tadında. Yani işte Mitrovic'i istedik.
Aynen.
Sen çok istiyordun, hatta birlikte konuşuyorduk. İnşallah gelir falan diye. Onun ardından ama Tiquinho da olsa kabul ederdik değil mi? Şu anda peki Tiquinho'nun olma ihtimali ne? Yani biz mi talibiz şu an yoksa önerildi mi?
Ya şöyle söyleyeyim, Tiquinho ile ilgili mesela Mitrovic ile ilgili yazdık, çizdik, konuştuk. Hatta bu çokça yer aldı medyada da. Tiquinho ile ilgili de Fenerbahçe'ye o zaman Fenerbahçe ve Galatasaray'a önerilen, Beşiktaş'a da önerilen bir isimdi. Yaz döneminden bahsediyorum. Bunu da haberleştirdik. Daha sonra yine medyaya düştü. Tiquinho bizim, yani ben şunu anlamıyorum. Bizim taraftara biz yani görüşülen isimleri yazıyoruz. Beğendiremiyoruz. Yani mesela Tiquinho ve Salomon Rondon. İki tane futbolcu da menajeri Fenerbahçe'ye önerdim. Ve bunu haberleştirdik. Ondan sonra şu oldu. Yani ya birinin için dediler ki eski gücünde değil Salomon Rondon için. Tiquinho için dediler ki işte sakatlık yaşadı falan, eski işte performansı yok. Antrenman eksiği var, işte fiziksel olarak geride Çin Ligi'nden falan filan. Rondon için de aynı şeyler söylendi. Bir Olympiakos'a gitti ki Olympiakos'un ne kadar küçümsediğimiz Yunanistan Ligi'nin Olympiakos'unun ne kadar bizden daha iyi formda olduğunu, daha iyi durumda olduğunu Avrupa Ligi'nde falan gördük. Aynı şekilde Salomon Rondon için öldüğü bitik, eski hali yok dedikleri Salomon Rondon Premier Lig yaptı.
Tiquinho da bize gol attı zaten.
Ve ustaca bir gol attı.
Ya çok kaliteli futbolcu. Çok kaliteli.
Aynen.
Turan, aklıma geldi. Ben Beşiktaş Fenerbahçe maçı 3-3'lük maç.
Evet.
Şey vardı bu bizim tabii Çok dünyanın en iyi hakemi Cüneyt Çakır vardı.
Tabii tabii. <laughs>
Bizim bir penaltımızda bir de golümüzü vermedi. Ben stat'taydım. Hatta ben sana onun anısını anlatmıştım da neyse o uzar. Şey vardı, neyi söyleyeceğim? Hugo Almeida vardı Beşiktaş'ın forveti.
Aynen, aynen,
Hep böyle, şimdi biz sadece Beşiktaş Fenerbahçe'yle oynadığı zaman statta izliyorduk. Ben hiç statta izlememiştim o adamı. Turan hep diyordum ki ya bu işte çok affedersiniz bu tabir için kazma falan, tırnak içinde kazma falan diyordum. Adamı maçta bir izledim. Adam komple forvetmiş. İnanılmaz paslar, vücudunu çok iyi kullanıyor vesaire falan.
aynen.
Bilmiyorum katılır mısın? Tiquinho'yu biraz Hugo Almeida'ya benzetiyorum ben.
Yani tarzları benzer, katılıyorum. Bir de şu var. Ya Almeida gibi kesinlikle katılıyorum. Vücudunu kullanma özelliği bence ortalamanın çok üstünde. Yani ve pozisyon bilgisi çok üst düzeyde. Gol koklayan bir adam. Doğru zamanda doğru yerde olan bir adam. Bitiriciliği ortalamanın üstünde ki bize attığı golde çok ustaca bir goldü Olympiakos maçında. Yani o bitirişi her baba yiğit yapamaz. O nabızla öyle söyleyeyim. Şimdi çok potansiyelli bir adam. Ve biz bunu bas bas bağırdık. Ben mesela kulübe de mail atmıştım defalarca, önerdik de. O zaman bedavaydı. Olympiakos bedavaya aldı. Şöyle bir şey vardı. 2,5 milyon istenmişti bizden o dönem. Yani Tiquinho'nun tarafı 2,5 milyon maaş istemişti. Olympiakos'a 1,4 milyona gitti. Yani yanılmıyorsam 1,4 milyon maaşı var şu an Olympiakos'ta. Mevzu şu. Şu an bu haberlerin çıkması tarafına döneyim. Şimdi mevzu şu. Tiquinho Soares'le ilgili oyuncunun ayrılmak istediği ki forma şansı da buluyor. Yani öyle de bir sıkıntı yok. Muhtemelen ya hocasıyla ilgili bir problem var ya da ülkeye adaptasyonla ilgili bir sıkıntısı var. Yani bir problem var orada ama onun dışında forma bulan, performans gösteren bir oyuncu Tiquinho. Hani diyeceğim ki oynamasa da oynamadığı için ayrılmak istiyor. Öyle bir durum yok. Ama belki hocasıyla ilgili, belki takımla ilgili bir problem oldu takım arkadaşlarıyla. Ayrılmak istediğini iletmiş. Ve menajerleri de kulübe öneriyor. Şu anki gündem şu, menajeri 3 büyük kulübe de öneriyor. Tiquinho Soares. Tiquinho Soares için o istenen, sezon başı istenen 2,5 milyon, 2 milyon net maaş seviyesine düşmüş durumda. Yani bu şartlar olursa görüşelim falan diye öneriyorlar. Olympiakos'un 2 milyon euro bir bonservis talebi olacağı söyleniyor. Tiquinho Soares'in 2024'te bitiyor kontratı. 2024'e kadar anlaşmışlardı.
2 milyon euro yani çok bir zorluk çıkartmayacakmış. Duyduğumuz o. Normalde baksan Tiquinho'ya 5 milyon da isteseler isterler. Yani öyle piyasası olan bir adam, öyle söyleyeyim. Ama 2 milyon istiyorlar. Muhtemelen karşılıklı olarak bir mütabakat olmuş ayrılmaya yönelik ki Olympiakos da buna hani rest çekmemiş, anlayışlı yaklaşmış. Böyle bir bonservis talebi var. Fenerbahçe'nin bu oyuncuyla ilgili zaten yazın da ilgisi olmuş. Şu anda da forvet arayışı, net bir forvet arayışı bir gerçek. Dolayısıyla Tiquinho olma ihtimali yüksek. Bence şöyle söyleyeyim. Tiquinho ile ilgili Tiquinho'yu daha düşük bonservise almaya çalışacak Fenerbahçe. Yani o konuyu halletmek daha öncelikli. Tiquinho'nun maaş konusu çok problem olmaz. Çünkü 2 milyon euro isteyen bir futbolcu, açılışta 2 milyon euro isteyen bir menajeri 1.6, 1.7 o civarda bir rakama ikna edersin. İyi, küçük de bir imza parasıyla falan ikna edersin. Tiquinho için de bence çok uygun rakamlar. Yani Türkiye Ligi'nin zaafı forvetlerden bir tanesi. Sırtı dönük oynar, ceza sahası içinde bitiriciliği yüksek, hava topları hakimiyeti yüksek, pozisyon bilgisi yüksek, nerede duracağını iyi biliyor. Ve doğru zamanda doğru koşular atabiliyor. Bir anda karşı karşıya kalır ki bizim takımda da paslar atabilecek oyuncular var. Şu an her ne kadar performans olarak tartışılsa da işte Mesut Özil'dir, İrfan Can'dır.
Hı hı.
Dolayısıyla katkı sağlayacaktır fazlasıyla. Bunu yazın da söylemiştim. Ama bu sefer gerçekten transfer olma ihtimali yüksek arkadaşlar Tiquinho'nun. Birkaç aday daha var. Mevkilerle ilgili, forvetle ilgili de yeni gelişmeler de var. Yani bir haber aldığımız zaman arkadaşlar bunu doğrulatmaya çalışıyoruz. Bunu teyitleyip elimizden geldiğince emin olup böyle paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü ben gazeteci değilim. Ben bu işlere 5 yıldır, 6 yıldır meraklısıyım. Ve her türlü, her kulvardan, her konuda yakınından, arkadaşından bilgi alıp paylaşıyorum. Birkaç duyduğum şey var, yeni gelişmeler var. Özellikle aradığımız mevkiler, o videonun başında söylediğim mevkilerle ilgili bir iki futbolcu var gündemde. Bunları teyitledikten sonra sizlerle paylaşacağım. Yine bu kanalda herkesten önce doğruları paylaşmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Evet.
Transfer gündemini konuştuk. Tiquinho'yu konuştuk. Szalai ve kimin gitme ihtimalini konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Tabii transfer gündemi çok hareketli. Bizi takip etmeyi, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Habersiz kalmayın. Sizleri seviyoruz. Sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.